Bu dersimizde de yine münazarattaki sahte şeyh izahlarından bir bölüm okumuş olacağız inşallah. Münazaratın son kısımlarında bu mevzulara girmiş üstad. Sual cevap tarzında gidiyor. Sual şu: veli olan şeyhin müddei olan müteşeyyih ile farkları nelerdir? Nedir? Yani tarikat şeyhi eğer hakikaten velayet mertebesine de haiz ise zaten evliya diyoruz ona. Ama öbür tarafta da şeyhlik iddiasında olan ama hiç alakası olmayan sahte şeyhler var. Bunların farkları nelerdir diyor, soruluyor. Cevap: eğer hedefi maksadı İslam'ın ziya-i kalp ve nuru fikriyle ittihat, İslam'ın getirdiği kalbin ışığı ve fikrin nuru. Bu gene münazaratta üstadın izah ettiği vicdanın ziyası ulumu diniyedir, aklın nuru fünun-u medeniyedir manasıyla da irtibatlı bir mesaj. Kalp ve ruh, kalp ve fikir, akıl ve kalp müşterekliği. Eğer şeyhin maksadı buysa, kalple fikrin aydınlığını, ışığını birleştirmek ise ve mesleği muhabbet ve şiarı terki iltizam-ı nefis. Daha önceki derste de geçti bu. Nefsin taraftarlığını terk etmek şiar edinmişse ve muhabbet esası üzerine yürüyorsa ve meşrebi mahviyet, tevazu ise, bu da önemli bir ölçü. Eğer böyle kibirleniyorsa, havalara giriyorsa filan, o demek ki gerçek manada şeyh olma vasfından uzak olduğunun en belirgin alametlerinden biri. Ve tarikatı hamiyeti İslami olsa kabildir ki, tarikatı hamiyeti İslami, İslami bir hamiyet duygusu olsa kabildir ki bir mürşit ve hakiki şeyh olsun. Bu vasıfları haiz olan, sahip olan bir şeyh, hakiki bir mürşit ve şeyh olabilir. Lakin eğer mesleği tenkisi gayr ile meziyetini ishar, başkalarındaki eksikleri, noksanları, kusurları göstererek kendisini kıymetli göstermeye çalışmak ve husumeti gayr ile muhabbetini telkin. Yine başkasına husumet pompalayarak güya kendi muhabbetini telkin, ikiyüzlülük bu. Ve inşikak-ı asayı istizam eden hissi taraftarlık. Yani inşikak-ı asa bölünüp parçalanmak, bölünüp parçalanmayı netice veren, kaçınılmaz kılan hissi taraftarlık, tarafkirlik ve meyelan-ı gıybeti intac eden kendine muhabbeti başkasına olan husumete mütevakkıf gösterilse.
Kendine olan muhabbeti başkasına olan husumete bağlasa, başkasına düşmanlık beslemeyi pompalayarak, teşvik ederek, tahrik ederek kendini sevdirmeye çalışsa ve böylece gıybeti tetiklese, o bir müteşeyyih-i müteevvi'dir. Yani ağalık taslayan bir sahte şeyhtir. Ölçüler çok net. Bu vasıfları gösteren bir kişi şeyh falan değildir. Ağalığa özenen, ağalık yapma gayretinde olan ve kendini şeyh gibi göstermeye çalışan bir sahte şeyhtir. Ve bir zi'bi mütegannimdir. Yani koyun postuna bürünmüş bir kurttur. Davula bedel tarikata veya kitaba el vurur ki bahşiş ve şabaş alsın. Burada zannediyorum hani bazı zikirlerde davul, def çalınıyor. Buna vururken aslında tarikata veya kitaba el vurur ki bahşiş alsın. Esas maksadı bahşiş almak veya şabaş alkış almak. Yoksa ihlas falan değil, zikir falan değil. Din ile dünyanın saydına gider. Din ile dünya avcılığı yapar. Dünya malı avcılığı yapar. Dünya malı toplamaya çalışır. Ya bir lezzet-i menhuse, menhus, uğursuz bir lezzet, nefsani bir lezzet veya bir tehevvüs-ü süfli, sefil, süfli bir heves veya bir içtihadı hata, yanlış bir içtihat onu aldatmış. Onu bu noktaya sevk eden saikler, uğursuz nefsani bir lezzet, süfli bir heves veya yanlış hata bir içtihat, bir yorum onu aldatmış. O da kendisini iyi zannedip büyük meşayihe ve zevat-ı mübarekeye suizan yolunu açmıştır. Bu da ayrı bir neticesi oluyor yaptığı yanlışların. Çünkü daha belki derslerde de bir miktar bahsettik. Kendisini iyi zannedip iyi göstermeye çalışarak ama bunca olumsuzlukları taşıyorken sahte bir şeyh olduğu halde o kendi şahsındaki yanlış ve hatalarla büyük meşayihe, büyük şeyhlere, gerçek şeyhlere, maneviyat büyüklerine, mübarek zatlara başka insanların suizanla bakma, onları da yanlış tanıma, onlar hakkında yanlış kanaatlere sebep olma yolunu açmıştır. Bu sahte şeyhlere bakarak bilmeyen insanlar, hele hele günümüzde çok fazla bunlar, Gerçek şeyhlere, gerçek maneviyat büyüklerine de maalesef suizan eder hale geliyorlar. Onlar hakkında da yanlış kanaatlere sahip oluyorlar. Bunun vebali de işte bu yanlışlarla şeyhlik taslayan bu sahte şeyhlerin omuzunda, üzerinde. Evet, yani bu izahlar görüldüğü gibi hakikaten bu güncel meselelere de çok güzel ışık tutan izahlar ve üstadın bu ölçülerine tarikat ehlinin de çok dikkatle eğilmesi, okuması, anlaması ve kendi içlerindeki bu tarz olumsuzlukların üzerine bu ölçülerle gitmeleri lazım. Çünkü tarikatları da bu yanlışlardan muhafaza edecek olan uyarılar var bu izahlarda. Onun için üstada herkesin ihtiyacı var. Risale-i Nur'a herkesin ihtiyacı var. Evet, bu haftanın gündemi böyle bir mevzuydu. Bu mevzu üzerinde derslerimizle bu konudaki soru işaretlerine, istifhamlara cevaplar vermeye, ışık tutmaya, açıklık getirmeye çalıştık. İnşallah sonraki derslerde, başka konularda, başka bahislerde buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.